Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî halakas semâvâti vel arda ve ceale zulümâti ven nur. Hamd gökleri ve yeri yaratan, karanlıkları ve aydınlığı var eden Allah'a mahsustur. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin alihi ve sahbihi ecmain. Salat ve selam da Allah'ın Habibi Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, onun tertemiz ehli beytinin ve ashabının üzerine olsun. Kıymetli müminler, değerli kardeşlerim, bu sohbetimizin mevzusu inşallah Mescid-i Nebevi ve Mescid-i Nebevi'de oluşturulmuş olan Suffe Eğitim Kurumu olarak temelleri atılan Suffe üzerinde olacak inşallah. Değerli kardeşlerim, Suffe demek gölgelik manasına geliyor. Mescid-i Nebevi'nin giriş kısmında bir yer ittihaz ediliyor. Onun üzeri hurma dallarıyla kapatılıyor. Gölgelik bir yer haline getiriliyor ve ashab içerisinde evi barkı olmayan, fakir olan, ilim öğrenmek isteyen sahabenin kaldığı bir yer olarak karşımıza çıkıyor bu Suffe. Orada kalan sahabeye ehli Suffe diyoruz. Yani Suffe'de kalanlar diyoruz. Abdullah İbni Ömer onlardan bir tanesi. Abdullah İbni Mesud onlardan bir tanesi. En fazla hadis rivayet eden Muksirun'dan Ebu Hureyre de ehli Suffe'den kimseler olarak karşımıza çıkıveriyorlar. Değerli kardeşlerim, ehli Suffe'nin, yani Suffe'de kalan ashabın geçimiyle Allah'ın Resulü bizzat kendisi ilgileniyor. Onları zaman zaman kendisi eve götürdüğü gibi ashab içerisinde durumu iyi olanların da evlerine taksim ediyor. Zaman zaman hurma mevsimi, hasat mevsimi geldiği zaman işte Suffe'ye, Mescid-i Nebevi'ye hurma salkımları asılıyor ve burada kalan ehli Suffe onlardan yiyorlar, rızıklarını temin ediyorlar. Çalışmaya gücü olanlardan çalışanlar var, su getirenler var. Mescid-i Nebevi'de kalan bu ilim erbabı bunlardan faydalansın diye değerli kardeşlerim. Ehl-i Suffe tabi şöyle bir özelliği de var. Mescitte yatıp kalkıyor bu kimseler. Evleri yok. Allah'ın Resulü ile her namazda mülaki oluyorlar. Dolayısıyla vahye muhatap Vahye şahitlik ediyorlar, öyle söyleyelim. En yakında olanlar bu kimseler. Gelen vahiyi ilk etapta duyanlar bu kimseler. Ve mescitte olmayanlar, vahye muhatap olmayanlara da duyuranlar ilk halka olarak Ehl-i Suffe oluyor. Yine bu Ehl-i Suffe Allah'ın peygamberine soru sormak suretiyle ilmin ortaya çıkmasına, bazı sıkıntıların, problemlerin ortadan kalkmasına sebep oluyorlar. Yani çokça ayet-i kerime var ki Kur'an-ı Kerim'de şöyle başlıyor Yüce Allah'ımız. Yes'elûnek, sana soruyorlar veya yesteftunek, senden fetva istiyorlar diye. İşte bu Ehl-i Suffe ilmin yayılmasına, bilginin ortaya çıkmasına da bir yerde sebep olmuş oluyorlar değerli kardeşlerim. Ashab-ı Suffe'nin eğitimiyle bizzat Allah'ın peygamberi kendisi ilgileniyor. Zaman zaman da Ehl-i Suffe'ye Kur'an öğretecek, yazıyı öğretecek, mesela Ubade bin Samit gibi bazı sahabeyi de onlara hoca tayin ediyor. Böyle bir durum da var. Ehl-i Suffe'de yetişmiş olan sahabeden bir kimse Ebu Hureyre'dir. Böyle ilim aşkıyla dolu bir kimse. Hatta sahabeden bazı kimseler ona diyorlar ki, ey Ebu Hureyre, sen neden Allah'ın peygamberinden bu kadar fazla hadis rivayet ediyorsun diye sordukları zaman Ebu Hureyre diyor ki, ben Allah'ın Resulü'nün mescidinden ayrılmıyorum. Ensar, yani Medineli olan müminler hurma bahçelerindeler, bağlarında işleriyle güçleriyle meşguller. Muhacirun da çarşıda ticaretiyle meşgul. Ama ben Allah'ın Resulü'nün ağzından çıkacak bir söze meftunum. Dolayısıyla Allah'ın Resulü'nün sözlerini ezberliyorum, bunları da size ulaştırıyorum diye fazla hadis rivayet etmesinin, ezberlemesinin sebebini de belirtmiş oluyor değerli kardeşlerim. Yine Ehl-i Suffe'de eğitim almış ashab bazı kabilelere de öğretmen olarak, öğretici olarak, İslam'ı tebliğ ediciler olarak gönderiliyor. Mesela onlardan bir tanesi bir olay gerçekleşiyor. Amiroğullarının reisi Peygamber Efendimiz'e geliyor ve kurra talebinde bulunuyor. Yani öğretmen istiyor. Henüz kendisi Müslüman olmamış. Allah'ın Resulü de güvenliklerini sağlamak kaydı şartıyla 70 tane yetişmiş kurrayı, Ehl-i Suffe'den ilim sahibini Amiroğulları kabilesine gönderiyor. Tabi Allah'ın Resulü bu heyetle birlikte bir de mektup gönderiyor. Sonra yoldayken Amiroğullarının reisinin vefat ettiği haberi gelince mektubu tutuyorlar. Bu reisin yeğenine veriyorlar. O da bir Allah düşmanı kafir. Ve bu 70 sahabe Bir Maune denilen su kuyularının orada bir yerde dinlenirken, istirahat ederken bu Amiroğullarının reisinin yeğeni pusu kurmak suretiyle şehit ediyor bunları. Allah'ın Resulü haber aldığı zaman 40 gün bazı rivayetlerde beddua ediyor bunlara. Çok müteessir oluyor, üzülüyor. Neden? Yetişmiş elemanlar, ilim erbabı kimseler katlediliyorlar. Tek gayeleri neydi bunların? Öğrendikleri Kur'an'ı, Allah'ın dinini bir kabileye duyurmaktı, tebliğdi. Ama başlarına gelen böyle bir feci hadiseden dolayı Allah'ın Resulü çok müteessir oluyor, üzülüyor değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, ilmin kaynağı demek ki Yüce Allah. Allah'tan başka ilmin kaynağı yok. İşte Peygamber Efendimiz'e gelen ilk vahiyler böyle. İkra bismi rabbikellezî halak. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekremullezî alleme bil kalem. Allemel insane mâ lem ya'lem. Kalemle yazmayı öğreten, kalemle öğreten en yüce Rabbinin adıyla oku. O insana bilmediğini öğretendir. Dolayısıyla ilmin kaynağı değerli kardeşlerim Yüce Allah'tır. Her hayırlı işe besmele ile başlandığı gibi ilim öğrenmeye de besmele ile başlamak lazım. Allah'ı anarak, Allah'ı hatırlayarak ilim ve bilgiyi öğrenmek lazım. Günümüze bakıyoruz. Allah muhafaza. Allah unutulduğu zaman ilim de şer oluyor. İşte bir salgın hastalığın pençesinde dünya kıvranıyor mu? Kıvranıyor. Allah'ı unutanlar hayır murad etmezlerse böyle felaketler başımıza ne yapıyor değerli kardeşlerim? Geliveriyor. Dolayısıyla ilmi öğrenen de insanlığa, insanlara faydalı olmak için onu öğrenecek. Allah'ın adıyla öğrenecek. Allah'ı unutmadan öğrenecek. Tek bir gayesi olacak onun da. Hayır, insanlara fayda, Allah'ın rızası değerli kardeşlerim. İşte o zaman ilim şer olmaz, ilim kötülük olmaz, ilim hayır olur, ilim marifet olur, güzellik olur değerli kardeşlerim. Hazreti Adem'in önemli bir özelliği ilim sahibi olmasıydı. Yani ve izgâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Bakara suresinde Yüce Allah'ımız meleklere, Rabbin meleklere dedi ki ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dedi. Halifenin Hazreti Adem olduğunu görüyoruz, insan olduğunu görüyoruz, Ademoğlu olduğunu görüyoruz.
Devam eden ayet-i kerimede Yüce Allah'ımız diyor ki ve alleme Adem'el esma'e kulleha, ve Adem'e Allah isimlerin tamamını öğretti. İlmi Allah Adem'e, Ademoğluna verdi. Böyle bir şey var. Hikmet değerli kardeşlerim, hayırlı, yararlı olan ilimdir, bilgidir. Ve men yu'tel hikmete fakat utiye hayran kesira. Bir kimseye hikmet verilmişse, ilim verilmişse, bilgi verilmişse ona çok fazlaca hayır verilmiştir diyor Yüce Allah'ımız Bakara suresinin 269. ayet-i kerimesinde. Peygamber Efendimiz de ashabı, ümmetini ilim öğrenmek için teşvik ediyor. Mesela Bedir esirlerinin salı verilmesiyle ilgili hadisede 10 tane Müslüman çocuğuna yazı öğretecek, ondan sonra da serbest bırakılacak meselesi var. Vahiy katibi olan sonradan Zeyd bin Sabit, Allah onlardan razı olsun. İşte bu Bedir esirleri sayesinde yazıyı öğrenen vahiy katibi oluyor sonra ashabtan bir kimse. Değerli kardeşlerim, şöyle bir iki hadis-i şerifle de konumuzu inşallah bitirelim. Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimiz Ebu Zer el-Gıfari'ye şöyle nasihatte bulunuyor hadis-i şerifinde. Ey Ebu Zer diyor, sabahleyin evinden çıkıp Kur'an'dan bir ayet öğrenmen 100 rekat nafile namaz kılmandan çok daha hayırlıdır diyor. Şuna bakın, Allah Allah. Bir ayet öğrenmek 100 rekat namazdan daha hayırlıdır. Yine devam ediyor Efendimiz. Yine sabahleyin evinden çıkıp da ister amel et, ister amel etme. İlimden bir bölümde bir bölüm öğrenmen 1000 rekat namazdan daha hayırlıdır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ki değerli kardeşlerim, muazzam bir böyle müjde var bu hadis-i şeriflerde. Şu hadis-i şerifle de bitirelim inşallah sohbetimizi. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyuruyorlar. Ya öğreten ol, ya öğrenen ol, talebe ol yani. Ya dinleyen ol, ilmi dinleyen ol veyahut da ilmi seven bir kimse ol. Sakın ha beşincisi olma diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, helak olursun. Beşinci kim? Bunların dışındaki adam. Öğretmiyor, alim değil, bilgi sahibi değil, öğrenmiyor, ilmi dinlemiyor, ilmi sevmiyor. Allah muhafaza, bunun dışındaki adam da helak olur diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Rabbim bizleri muhafaza buyursun. Değerli kardeşlerim, Rabbim hastalarımıza şifalar ihsan eylesin inşallah. Dertli kardeşlerimize dermanlar ikram eylesin inşallah. Sıkıntısı olan kardeşlerimize de, kalp darlığı olan kardeşlerimize de ferahlıklar, çıkışlar ikram eylesin inşallah. Ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allah.